Bu arada C H P lideri Özgür Özel de İspanya'nın başkenti Madrid'de Sosyalist Enternasyonal toplantısına katılmak üzere oraya gitti. Öncesinde de İspanya Başbakanı Pedro Sanchez'le bir araya geldi. Gündemde Gazze'deki ateşkes var. Biliyorsunuz Pedro Sanchez aslında Gazze konusunda en duyarlı davranan liderlerden biri. Özgür Özel de Sosyalist Enternasyonal bünyesinde oluşturulacak bir komisyonla ateşkes ve barış sürecinin yakından takip edilmesini önerdi. Bu arada Sanchez Özgür Özel'i görünce şunu hatırlatalım. Sanchez en son Türkiye'ye gelmişti. O günlerde Ekrem İmamoğlu operasyonu yeni yapılmıştı. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Özgür Özel arasında bir Sanchez polemiği doğmuştu. Zira Pedro Sanchez önce Cumhurbaşkanı ile görüşmüştü. Sonra da İstanbul'da katıldığı Sosyalist Enternasyonal toplantısında İmamoğlu'na özgürlük afişi kaldırmıştı. Buna Cumhurbaşkanı Erdoğan tepki göstermişti. Dost bildiklerimiz geliyorlar bana, nedir bu işin aslı diye soruyorlar. Anlatıyorum rüşvet meselesini, şok oluyorlar. Fakat sonra bakıyorum ki önüne ufak bir tablo koymuş, cevap veriyor diyerek Sanchez'e sitem etmişti. Özgür Özel de Türkiye'yi dışarıda başkalarına şikayet etmekle eleştirmişti. Şimdi işte o polemikten sonra bugün Pedro Sanchez ile Özgür Özel bir kez daha bir araya geldiler.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel Madrid'de. Özel, Sosyalist Enternasyonel toplantısı için gittiği İspanya başkentinde önce Başbakan Pedro Sanchez'le bir araya geldi.
Dostum Pedro'ya ev sahipliği için teşekkür ediyorum.
İspanya Başbakanı Sanchez, Özel'i Sosyalist İşçi Partisi Genel Merkezi'nde kabul etti. Görüşme kırk beş dakika sürdü. Enternasyonel toplantısı ve partiler arası ilişkiler görüşüldü. C H P lideri belediyelere yönelik operasyonlarla kurultay davalarını gündeme getirdi.
Gazze'de tam iki yıldır insanlık tarihinin gelmiş geçmiş en korkunç soykırımlarından biri yaşanmaktadır.
C H P lideri Özgür Özel daha sonra Sosyalist Enternasyonel Prezidyum toplantısında konuştu. Gündeminde Gazze'de ateşkes anlaşması vardı.
Geldiğimiz aşamada bizi tatmin etmese de Filistin yönetiminin de kabul ettiği ateşkes anlaşmasından memnuniyet duyuyoruz.
Özel çekincesini de anlattı.
Çekincemiz ise Netanyahu'ya savaş kahramanı diyerek İsrail'in soykırım politikalarını destekleyen, Gazze'nin tamamen boşaltılması gerek, e, gerektiğini bile açıkça savunabilmiş Trump yönetimine olan güvensizliğimizdir.
C H P lideri insani yardımların acilen bölgeye ulaştırılması ve iki devletli çözümün hayata geçirilmesi için çaba sarf edilmesi gerektiğini söyledi. Bir de önerisi vardı.
Bizce Sosyalist Enternasyonel bünyesinde oluşturulacak bir komisyon ateşkes ve barış sürecini yakından takip etmelidir.